Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Takım arkadaşım bana demin AVM'sini verdi. Canı sağ olsun. Azat Dinçer ismi. Ona PUBG'de hediyeler göndermeyi unutmayın. Aha, bir tane daha drop düşüyor. Yuh. Cana bak lan. Cana bak, oha.
Bana doğru gel.
Amir Ali. Ne var lootta? AVM mi vardı? Lan yalnız niye? Abi benim kit basmam lazım. Son 3 kişi. Arkadaşlar şu an gerçekten 3,5 atıyorum korkudan ananı avradını. Lan! Yavşağa bak lan. Pezevenk ya. Bizim Azad öldü.
O kulübelerin arkasında.
Kulübenin arkasında. Nerede kulübe? Hangi kulübe?
Benim öldüğüm yerde.
Oo, hadi bakayım. Son kişi. Son nerede son kişi? Abi çok korkuyorum. Oha. Lan. Oğlum ne oluyor? Son kişi nerede abi? Gördün mü son kişiyi? Azad abi.
Kulübelerin arkasında.
Kulübe hangi kulübe?
Arkanda, arkanda.
Arkamda mı?
Karşında.
Ne? Karşımda mı?
Sen döndün. Hani orada kulübeler var ya.
İki tane. Tamam.
Evet.
Gördüm onların arkasında mı?
Onların arkasında bir ağaç var orada.
Ne?
Geldi öbür tarafa geldi.
Nasıl görüyor adam bizi? Nerede adam? Nerede adam? Hangi ağaçta?
Bir ağacın arkasına geç biraz.
Hangi ağaçta? Senin ananı. Nerede lan bu?
Nerede lan?
Boktan mıkla. Göremiyorum adamı.
Göremiyorum adamı.
Abi çok korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Nerede adam? Nerede adam? Nerede adam? Abi nerede adam?
Dikkat et, seni arkalamaz.
Ne diyor?
Aha. Aha. Yes be. Yes be. Yes be. Hadi be. Yes be abi. Arkadaşlar gördünüz mü, yine bir win aldım. Yine win aldım.
Aldım. Yine
Yine win aldım. AVM M249'la Azat kardeşim sağ olsun bana AVM'sini verdi. Susturucusunu verdi. Normalde MK'm vardı ama bu adamı da indirmiş bulundum. Gördüğünüz gibi bütün takım arkadaşlarım öldürdü ama beni öldüremedi. Çünkü ben kolay lokma bir insan değilim. AVM M249'la güzel bir gameplay oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu loot'ta da M249 varmış zaten. Arkadaşlar şu an var ya o kadar mutluyum ki. Yani inanamazsınız yani abi. Yes be abi. Yes be abi. Aga be. Yine kazandık.
Yine
Tabii ki de benim MVP biliyorsunuz. Tabii ki MVP benim. 26.4 dakika boyunca uğraştım uğraştım. Sonunda bir win almaya başardım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.